Esselamu Aleyküm. Bu hayatta şunu öğrendim. Gizlilik, sır çok değerlidir. Gizli olan bir şey, sır olan bir şey, sırrı ne kadar büyükse değeri de o kadar artar. İşte şu an Ramazan'ın son iklimindeyiz. Yani başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olan o Ramazan'ın son demi cehennemden azat olma iklimindeyiz. Bu cehennemden azat olmak Allah'ın rahmetine, mağfiretine bağlıdır. Yani bu bir gizlidir, sırdır Allah katında. Kimi Allah rahmet edecek, kimi Allah mağfiret edecek, cehennemden kurtaracak. Bu bir sırdır. İşte bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile kimin affolup affolunmayacağını bilmemektedir. Kızına şöyle buyurmuştur. Ey Fatıma, sakın babanın peygamber olduğuna güvenme. O ahirette ben sana hiçbir şey yapamam buyurmuştur. Yani seni affedip affedebilmem benim elimde değildir, Allah'ın elindedir. O bir sırdır. Sen çalış, sen ibadet et, Allah'a kulluk et buyurmuştur. İşte şu dünyadaki en büyük emelimiz, en büyük gayemiz, ahirette de en büyük mükafatımız olan cehennemden kurtuluş bir sırdır, bir gizliliktir. Hem de öyle bir sırdır ki dünyadaki en büyük sır. İşte bu dünyadaki en büyük sır yine büyük bir sırra bağlıdır. Nasıl büyük bir sırra bağlıdır? Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesini Ramazan'ın son 10 gününde arayın buyurmaktadır. Bizi cehennemden kurtaracak olan o Kadir Gecesi, eğer o Kadir Gecesi'ni yakaladığımızda onda Allah'a kulluk yapıp, Allah'a ibadet edip, Allah'a tövbe ettiğimiz zaman cehennemden kurtuluş vesikamızı alıyoruz. O da bir sır. Cehennemden kurtuluş da bir sır. İşte o iki sırrı bir araya getirdiğimiz zaman işte büyük bir kurtuluş, büyük bir mükafat elde ederiz. Öyleyse şu Ramazan'ın son 10 gününde Allah'a bol bol ibadetler edelim. Her an, her dakika, boş bulduğumuz her saniyede Allah'a istiğfar edelim, tövbe edelim. İnşallah o sırları yakalayalım, Kadir Gecesi'ni yakalayalım ve böylece en büyük mükafatımız olan cehennemden azat olmayı elde edelim. Her şey gönlünüzce olsun.